Maymunlar muz seven bir canlılardır. Maymunlar muzları çok sever ve ua ua diye ses çıkartır. Maymunlar tatlı hayvanlardır. Yumuşacık yumuşacık tüylü hayvanlardır. Bu işte bu mor maymun. Mor maymunlar 2 dakikada poğaçaları yok edebilir. Ua, a, a. Bu da normal maymunlar. Normal maymunlar da 2 dakikada muzu yok edebilir. U a a u a u a a a a u a a u u i e a a a a u a a a a a u i i i i a a a a a u. Evet, maymunlar tanıtımımız bittiğine göre şimdi başlayabiliriz. O, a, a, o. Hey mor maymun, benim karnım acıktı. Senin de acıkmadı mı? Benim de acıktı. Ama hiçbir yerde muz bulamıyoruz. Evet, ben de geleyim. Hadi muz arayışına çıkalım. U a a a a u u a. Tıt tıt. Tüt tıt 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 tıt. Maymunlar muzu bulun. Tamam, iyi ki muz ağacını bulduk. Buradan da bir tane muz kaptık. Hadi gidelim. Ben muzu taşıyacağım. U a a a a. U a a. Hadi çatıya çıkalım. U i a a a. Evet. Ama birinin muzu getirmesi lazım. Ben getiririm muzu. Ben de geleyim. Ama benim poğaça bulmam lazım. Ben muz sevmem. Neyse, ben de muzumu yiyeyim. Hey maymun. Sen muzu ararken ben yanındaydım. Sen de geliyorsun. Bu muzu bırakırsak alırlar. Bu muzu çok iyi bir yere saklamalıyız. Evet, maymun muz depo kapısı. Ama burası açık. Buraya saklayamayız. Kapıyı kapatalım. Acaba nereye saklasak? Bakalım, bakalım, bakalım. İşte uzun uğraşlar sonucu bir yer bulduk. De burada bulurlar. Evet ama kapsülü buna saklarsak bulamazlar. Ama görünüyor. O zaman kapsülü alalım ve Yuvamıza koyalım. Tamam, bence güzel bir yere sakladım. Nereye sakladın? Gel göstereyim. U a a a a a a a u a u a a u a a a a. A u u u i a. İşte buraya sakladım. Güzel ama onu bir kapıyla kapatmalıyız. Ben gidip şurada tamam, kapıyı buldum. Şimdi o kapıyı buraya takalım. Tamamdır. Dıt dıt. Arabot. Buradayım. Hadi Arabot, şu maymunların yuvasına bir bakalım. Tamamdır örümcek. Tamamdır kral örümcek. U a a a a. Hey. Çabuk bize poğaça, çabuk bana poğaça ver. Ama maymunlar poğaça sevmez ki, çabuk dedim. Dur bir sorayım. İşte tavuklu poğaça, işte tavuklu poğaça. Yuppi. Bırak bırak bırak. Uhu. Hı? Bir dakika. Bunlar neden? Anne arı. Bir dakika, bir dakika. Dur ben de hemen şuraya tavuğu kızartayım. İşte yemek deponuzu buldum. Çabuk yemek. İşte yemek deponuz buradaymış. Çabuk bize yemek deponu gösterin. Evet, yoksa arkadaşını sokarım. Hayır hayır hayır, yemek depomu söylemem. O zaman bu poğaçayı alırım. Hadi arı. Hey, demek benim poğaçamı alırsınız he? Sizi gibi zombi. Anneciğim. Hemen yardım çağrısında bulunayım. İşte buradasınız. Anne. Hemen bırak kardeşimi. O da ne? Olamaz. Onu kurtarmanın bir yolunu bulmalıyım. Mor maymun, bana bir şey oldu, küçüldüm. Hemen seni iyileştireceğim. Uçu.
Hı, hı, hu, olamaz.